Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar, ben Yasin. Bugün çökertme zeybeğimizin ilk iki figürünü işleyeceğiz. Bunun içerisinde kadın ve erkek figürleri de dahil olacak. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. İsterseniz direkt videomuza geçelim. Haydi bakalım, buyurun. Çökertme Zeybeğinin hikayesine de YouTube kanalımdan göz atabilirsiniz. Haydi buyurun başlayalım. Evet, çökertme zeybeğimize geçmeden önce ilk başta tabii ki ne yapıyoruz? Hazır duruşları yapıyoruz. Zeybek'te hazır duruşlarımız nasıldı? Erkeklerde ayaklarımız omuz hizasında açık, ellerimizi ise şu şekilde yanlara doğru açtık. Bunun ismi neydi? Hem efe duruşu hem de hazır duruş. Hazır duruş dediğimizde erkeklerde hemen bu pozisyona geliyoruz. Peki kadınlarda hazır duruşumuz nasıldı? Sağ ayağımız sabit, sol ayağımızı sağ ayağımızın yanına getirdik. Parmak ucumuzla basıyoruz. Sol ayağımızın parmak ucuyla. Ardından ellerimizi ise şu şekilde yanlara doğru açtık. Bileklerden de hafif yukarıya doğru kıvırıyoruz. Bir de kollar yukarıda duruşlarımız vardı, değil mi? Erkeklerde kollar yukarıda duruşumuz nasıldı? Hazır duruşu aldıktan sonra ellerimi şu şekilde kaldırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi kollarım gergin ve başımın bir tık üstünde. Şu şekilde. Burada ne yapacağım? Ellerimi şıklatıp açtığımda avuç içlerim yere bakacak. Tekrar yapalım. Şıklatıp açtık. Şıklatıp açtık. Peki kadınlarda nasıldı? Hazır duruşu aldık. Ardından ellerimizi şu şekilde, bakın gördüğünüz gibi direkt dirseklerden kaldırıyorum. Dirseklerden kaldırdım ve ellerim başımın hizasında. Burada bir ip düşünün. İpi tuttunuz, çektiniz. Gördüğünüz gibi tam buraya geldi. Şimdi bir de indirme kısmı vardı. Ne yapıyorduk indirirken? Ellerimizi şıklattık, yavaş bir şekilde indiriyoruz. Erkeklerde nasıl? Kartal duruşunu aldık. Elleri şıklattım, yavaş bir şekilde kartal gibi indirdim. Şimdi ise figürümüzün başlangıcına geçelim. Erkeklerde hazır duruşu alıyoruz. Öncelikle sol ayakla başlayacağım. Şunu yapacağım. İlk başta çakal çökerten ve harmandalından hatırlarsınız. Şu. Bir ve bunu yapacağım. Ama bunu yaparken bir de burada kol hareketimiz var. İzleyelim. Şunu yapıyorum. Sol ayağımı ileriye doğru atarken bir de yani ellerim şu şekilde öne doğru geliyor. Bakın biraz daha yaklaşayım. Ellerim tam olarak şu olacak. Yani elimizi buradan açacağız. Beraber çalışalım şimdi. Hazır duruşu aldık. iki, üç, bir. Gördüğünüz gibi elim nerede birleşiyor? Tam karnımın üzerinde. Ellerimin tam ters noktaları, yani elimin dışı zıt elimle şu şekilde birleşiyor. Tekrar gösteriyorum.
Hazır duruşu aldık. iki, üç, bir. Bundan sonra ne yapacağız? Birin V'sini çekerken, yani sağ dizimizi kendimize doğru çekerken buradan kollarımız yavaşça kartal duruşuna geliyor. Şimdi bunu bir çalışalım. Hazır duruşu aldık. iki, üç, bir ve tekrar yapalım. Hazırdayız. iki, üç, bir ve tekrar gösteriyorum. Hazır duruşu aldık. iki, üç, bir ve burada kalalım. Bundan sonra ne yapacağız? Aynı şekilde sağ ayağımı basıp sol dizimi çekeceğim. Yani iki V yapıyorum. iki V. Burada kalalım. Hatta buraya kadar bir çalışalım isterseniz. Pekiştirmiş olalım. Duruşu aldık. Başlıyoruz. iki, üç, bir ve iki ve burada kaldık. Şu anda iki V'deyiz. Şimdi üçte sol ayağımı ileriye basıyorum. Hatta şöyle yan döneyim. Daha iyi anlarsınız. üçte sol ayağımı bastıktan sonra bakın şunu yapacağım. Burada daha önceki videolarda sizlere bahsetmiştim. Burada bir S var. Şunu yapıyorum. üç V. Bakın ne yapıyorum? üçte üçü bastıktan sonra sağ ayağım burada boşa çıkıyor. Hala da ayağım arkada. Ayağım boşa çıktıktan sonra üçün V'sinde sağ ayağımı burada bir ezme yapıyorum. Yani şu. üç V. Yani burada bir ezme hareketi yapıyoruz. Yani bir nevi S. Tekrar gösteriyorum. üç V. Tekrar yapalım buraya kadar. Birden başlayacağız. iki, üç. bir V, iki V, üç V. Evet. Şimdi şu anda üç V'deyiz. Bakın üçün V'sinde bu sefer sol ayağım boşa çıktı. Yani ne yaptım? üçte solu bastım, sağ ayağım boşa çıktı. üçün V'sinde sağ ayağımı bastım, sol ayağım boşa çıktı. Bundan sonra ne yapıyorum? Artık devam edeceğim. Şunu yapıyorum. dört V. Yani ne yaptık? Şöyle kısaca göstereyim. Şu anda iki V'deyim. İzleyelim. üç V, dört V. Yani üç V dört kısmını biraz daha hızlı yapacağız burada. Tekrar gösteriyorum. Hazır duruşa aldık. iki, üç. bir V, iki V, üç V, dört V.
Tekrar yapalım buraya kadar. Hatta direkt size karşı yapayım. Buradayız. iki, üç, bir ve iki ve üç ve dört ve. Evet. Ondan sonra ne yapıyoruz peki? Hemen gösteriyorum. Öncelikle tekrar alalım. Hem pekiştirmiş olalım. Hazırdayız. iki, üç, bir ve iki ve üç ve dört ve burada kaldık. Şimdi bundan sonrası çok basit. Şu beş ve altı ve yedi ve sekiz ve. Yani ne yapıyorum? beş V'de aynı şekilde devam ediyorum. beş çektik, altı çektik, yedide ayağımı tekrar omuz hizasında bırakıyorum. Ve burada bakın fark ettiyseniz ellerimi şıklatırken hafif biraz kendime doğru çekip, yani burada biraz gerip ellerimi ardından bırakıyorum. Yani şu olacak. altı V'deyiz, yedi ve sekiz ve. Ne yapıyorum orada? Ayağımı bırakırken hafif biraz kendime doğru çekiyorum. Ardından ellerimi şıklatıp açıp ondan sonra indiriyorum. Yani şu. Buradayız. yedi ve sekiz ve. Evet, bu çökertme zeybeğimizin ilk erkek figürüydü. İlk önce bunu bir çalışalım, ardından kadın figürüne geçeceğiz. Duruşu aldık. Düz figür yapıyoruz. iki, üç, bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve. Tekrar gösteriyorum. Hazırdayız. iki, üç, bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve. Evet, çökertme zeybeğimizin erkek düz figürünü öğrendik. Şimdi ise kadın figürüne geçiyoruz. Öncelikle ne yapıyoruz? Aynı şekilde kadınlarda hazır duruşumuzu aldık. Aslında şunu söyleyeyim. Figür birebir aynı. Sadece kollarımız ve ayaklarda bazı değişiklikler var. Yani kollarımız nasıl kadınlarda? Bu şekilde. Hazır duruşumuz nasıl? Bu. Değişiklik sadece bu. Yani figür aslında tamamıyla aynı. Ama ben yine de sizlere gösteriyorum. Hazır duruşu aldık. iki, üç, bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve. Ama bakın şuraya dikkat edin. Şimdi kadınlarda son kısma geldikten sonra, yani yediyi basarken, bakın yediyi bastım. yediyi bastıktan sonra burada ayaklarım tekrar hazır duruşa geliyor. Yani ayaklarım şu olmayacak. Bu hatayı genelde çok görüyoruz. Şu olmayacak. Bıraktım, bitirdim. Bu değil. Şu.
Buradayız. altı V'deyiz. yedi ve sekiz ve bakın ayağım yere değer değmez, yere temas eder etmez hemen hazır duruşa geliyor. Ayaklarım hazır duruşa gelirken ben zaten ayağımı bıraktığımda burada şıklatmış oluyorum. Şıklattığım ayaklarım hazır duruşa geliyor ve aynı anda da kollarımı indiriyorum. Tekrar gösteriyorum. Hazırdayız. iki, üç, bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve tekrar gösteriyorum. Hazırdayız. iki, üç, bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve iki, üç, bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve Evet, çökertme zeybeğimizin düz figürünü hem erkek hem de kadın olarak işledik. Şimdi ise ikinci figüre geçiyoruz. İkinci figürümüzün ismi diz vurma. Aynı şekilde erkeklerde hazır duruşu alıyoruz ve aynı şekilde sol ayakla başlıyorum. bir ve iki ve burada kalalım. Şimdi üçte şunu yapacağım. Gördüğünüz gibi sol ayağım yukarıda. üçte sol adımımı şu şekilde açtım. üç V'yi yaptıktan sonra, yani sol ayağımı açtıktan sonra bu sefer sağ dizimi sola doğru şu şekilde yere vuruyorum. Şu anda dört V'deyiz. Bunu yaptıktan sonra şu şekilde kalkıyorum. Şu anda beş V'deyim. Ardından bu sefer sol dizimi sağa doğru vuracağım. Şu. Şu anda altı V'deyim. Ardından kalktım ve yedi ve sekiz ve. Şimdi buraya kadar tekrar gösteriyorum. iki, üç, bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve. Tekrar gösteriyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve iki, üç, bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve. Evet, erkeklerde diz vurma figürünü öğrendik. Şimdi ise kadınlara geçiyoruz. Duruşumuzu aldık. Ardından aynı şekilde başlıyorum.
bir ve iki ve burada kalalım. Şimdi bakın burada şunu yapacağım. Ayağımı hazır duruşa getirmek yerine çok küçük bir şekilde açık bırakıyorum. Yani şu. üç. üçte ayağım gördüğünüz gibi omuz hizasında değil. Biraz daha birbirine yaklaşık. Tekrar gösteriyorum. Hazırdayız. iki, üç. bir ve iki ve üç. Burada kalalım. Şimdi bunu yaptıktan sonra iyi izleyelim burayı. Şimdi aslında kadınlarda burada diz vurma yok. Şu. Şimdi sağ dizimizi sanki diz vurur gibi şu şekilde sola doğru kıvırıyoruz. Bunu yaparken aynı anda sağ kolumuz şu şekilde sağdan sola doğru savrulacak. Yani şu olacak. İzleyelim. Baştan alıyorum. iki, üç. bir ve iki ve üç ve dört ve. Bakın ne yapıyorum? dörtte sağ ayağımı sola doğru aynı şekilde kırarken sağ elimi ise geriden öne doğru omuzdan şu şekilde savuruyorum. Tekrar gösteriyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve. Evet, dört V'den sonra ne yapıyoruz? Aynı erkeklerde olduğu gibi burada bir bekleme var. Ardından bu sefer sol diz. Yani sol dizimi sağa doğru kıvırıyorum. Aynı şekilde sol elimi savuruyorum burada. Tekrar yapalım. Hazırdayız. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve. Yani ne yapıyorum? Şu şekilde sol elimi de savurduktan sonra ayağım tekrar, fark ettiyseniz tekrar hazır duruşa geliyor. Ayağım hazır duruşa geldiğinde aynı şekilde ellerimi şıklatıp yavaş bir şekilde indiriyorum. Yani şuradaki açma hareketi sadece kol savurma hareketinde var. Figürümüzün bitirişinde tekrar ayaklarımız hazır duruşa gelecek. Ardından ellerimizi şıklatıp yavaş bir şekilde indireceğiz. Şimdi bu figürü bir çalışalım. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve bitir şimdi. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve bitir. Gördüğünüz gibi ne yapıyorum? Ayağım tekrar hazır duruşa geliyor. Ayağım yere temas eder etmez sol ayağım, ellerimi şıklatıp yavaş bir şekilde indiriyorum. Evet, çökertme zeybeğimizin düz figürünü ve diz vurma figürünü hem kadın hem de erkek olarak işledik. Şimdi ise bu figürleri müzikle yapıyoruz.
Evet, Çökertme Zeybeğimizin birinci bölümünün sonuna geldik. Bugün ilk iki figürü işledik. Yakında sizlere diğer figürleri de çekip yükleyeceğim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.